Merhabalar. Yeni gelen cephanelik güncellemesinden sonra ilk kasa açılışımız. dokuz tane galeri kasası aldım. Bunların aynı zamanda anahtarlarını aldım. İlk açılışımızdan hani bir pembe, mor üstü bir şeyler çıkarmayı <laughs> umuyorum. Bakalım istediğim kadar şanslı olabilecek miyiz? İlk kasamızı açalım. üç, iki, bir. Hadi bakalım. İnancım sonsuz. Uf. Kötü bir U S P. Haydi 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 haydi. O A K. Ay. <laughs> StatTrak geldi bir de ya. Lan iki tane pembe gördük. Minimal Wear StatTrak. Yani bir şey para edeceğini düşünmüyorum ama. Güzel demiştim. <laughs> Hemen gönderdi oyun sağ olsun. Valve sağ olsun. Skinleri de göstermedim ama şuradan M dört A bir S kasanın kesinlikle en güzel silahı. Bir hiçbir şüphe yok yani bunda. Glock o kadar beğendiğimi söyleyemem. Ama muhtemelen çok aşırı pahalı olacak. U M P bunu da hiç beğenmedim açıkçası ama hani Neoneri güzel. Çoğu skinde güzel duruyor ama U M P'ye çok yakışmamış. Çöp bu. Hani bunu da abi A K'lerde böyle şeyler olmamalı ya. Çok çocukça. S S C güzel. Ondan sonrakiler önemli değil zaten. Baktıklarımızdan bir şey alalım mı? A K'nin biri geçti. Hayır. StatTrak yine. Kötü gidiyoruz. Bu kötü gidişata bir son gelmenin zamanı geldi bence. Ve o da bu kasayla olsun. Haydi. Nerede benim kırmızım? Allah'ım yine Deagle çıkardık. Bu da az aşınmış. Bu videonun sponsoru Skins Monkey. Skins Monkey, istemediğiniz skinlerinizi anında yenileriyle değiştirebileceğiniz bir takas sitesidir. İlk takasınızdan beş dolara kadar bonus alabilmek için tek yapmanız gereken adastra kodu ile on dolardan yüksek bir takas gerçekleştirmek. Bonusun tamamından faydalanabilmek için en ideal takas yüz dolar olmalıdır. Peki ya envanterinizde hiç skin yoksa? O zaman bakiye yükle kısmından adastra kodu ile yüzde otuz yerine yüzde otuz beş ekstra bonusla yükleme yapabilirsiniz. Link açıklamada. Kasalardan gidelim. Son beş kasamız. Bundan sonra normal koleksiyonlardan da açacağım ama önce kasaları açmak istedim. Ay, ay. Bir mor ver be. İki pembemiz geçti. İdealimiz. Uf. Az aşınmış. Çok hızlı mı açıyorum acaba kasaları? Ondan mı bir şey çıkartamıyorum? Ya. sıfır sıfır sekiz neredeyse F N ya.
O kadar Deagle vermek istediğini bilsem Deagle'ın güzel olduğu şeylerden açardım. A K geçti yine. Son kasamız. Full mavilerden bir seri yaptık. Bir pembe geçti. A K'miz de geçsin hadi. <laughs> Savaş görmüş bu sefer. Hayret. Nasıl oldu o iş? dokuz tane kasa açtım. dört tane Deagle çıkardım. Yani. Calligraphy ismi de. Şuraya bak. Bir A U G çıkaramamışım mavilerden. Geçelim diğerlerine. İlk koleksiyonumuz. Açıkçası grafik koleksiyonunu o kadar beğenemedim. Nedense çok iyi bir koleksiyon değil bence. Spor ve sağdan açacağım. Hani buradan bir A bir isteriz tabi. Ne kadar gerçekçi bu söylediğimi bilmiyorum ama diğer skinlerde de güzel şeyler var. U S P S'i beğeniyorum mesela. Burada sonra Xenon'u almam lazım. Zeno ama işte Xenon S S G'sini almam lazım. Bir tane açalım bakalım. Haydi. Bu ne oğlum ya? Bu ne ya? İki tane de şeylerden açalım birer tane. Oo. <laughs> Holo. Güzel. Belki kullanabilirim bunu. Neredeymiş? Bunu mu çıkarmışız? Yani diğer kasalarda tercih ederdim bunun yerine. Ver bakayım buradan da bir şey. Artık kasa açmayacaktım ama yani cidden içimde kaldı abi. Böyle bir şey yok ya. Kaç? dokuz tane kasa açtım. Hepsinden mavi geldi. Böyle bir şey yok. Mis gibi. Yeni kasa gelmiş. Biz mavi çıkartıyoruz. Hah, hah bak. Bir tane mor. İyi de duruyor lan. Abi nasıl field tested bu? Neyse. En azından mor çıkardık. <laughs> Oh. Star Trek. Ha bak bu F N değilse var ya. Bir tane bir şey yok. Minimal wear. Neyse. O da, o da fena değil hadi. İyi. iki tane mor çıkardık. Şimdi koleksiyonlara geçebiliriz. İki morumuz var. Yani full mavi olmaması iyi ama yine de buradan da bir şeyler çıkartmak istiyoruz. Şu an yirmi tane kastım. İki bundan, iki bundan, bir tane de bundan açacağım. Hepsinden eşit açayım. üç, iki, bir.
Çöp çıktı. Ne çıktı? Şu çıktı. Bir kere daha iki dedik. Uf. Bu çıktı eyvah. Bundan bir tane. Aa! <laughs> Xenon'u çıkardım. Demiştim alacağım diye. Çok uzun sürmedi. Güzel. Nerede o? Orada. İki de bundan açacağız. Overpass koleksiyonu. Burada A K var. Pembelere, morlara, morlara bile tamamım ya. Mordan aşağısına tamam değil ama. Hangisine iyiydi gibi desem şeyde tanıtımda çıktı o ya. M P beş verecek. Hadi bir A K. Bir daha bunu verdi. Ne geldi ki şimdi bunlar? Dur. Şeylerine bakmadık hiç. F N. F N mi? Az aşınmış, az aşınmış. Field tested ve field. Yeni S S'cim. Bunu da simli yapmışlar ya. Üf. Mesela ben buradan bir tane bundan çıkarsam bu ilk satılırken muhtemelen hani en az bir dört yüz beş yüz dolara gidecek. O da minimum yani.
Aynen. Daha bile fazla.
Ya işte fazla da olabilir de yine bir şey demek istemiyorum ama bu şeyden en pahalı şey muhtemelen muhtemelen bu olur gibi düşünüyorum.
Oo. Aynen aynen.
Bu bin, bin iki yüz dolarlara gider herhalde.
Kesinlikle.
Hatta bunu çıkarsam mesela, eğer bunu çıkarmış olsam şey yapmam.
Güzelmiş lan bayağı.
Hani satmam hemen. Bekletirim. Çünkü şeyde öyle olmuştu. A W P, A W P Fade'de öyle olmuştu.
Daha bile artar bu. Bence güzel bir şey çıkacak ya. Ben
Ya şimdiye kadar çok çöp çıkardım ya.
ümitliyim şu an.
Sen seç hangisi hangisi olsun.
Aç.
bire bir mi?
iki bir.
iki bir.
iki bir.
Doğru açtın değil mi?
Aha, evet. Evet.
Haydi bakalım. üç, iki, bir. O standart pembemizi görüyoruz her başında. Oh! Oh! Aga!
Lan <laughs> çok iyi lan.
<laughs> Aga dedim ben oğlum, dedim.
Aga dedim ben sana ama. Videosunu al, videosunu al.
<laughs>
Videosunu al, videosunu al.
Açık açık video. <laughs>
Oğlum ben sana dedim ama güzel bir şey çıkacak diye. Ben sana dedim.
Aga ben de diyordum senin şansınla alır mıyız bir şey?
At abi hemen bana.
<laughs> Gönderiyorum sana bir tane.
<laughs> İyi görevde kullanmış. İyi lan yine. Ya ben sana dedim ama bak.
Kaç para lan bu? Çok pahalı değildir aga bu. üç yüz üç yüz falandır.
Abi şu an parası belli değil. Ha bu belli değil mi şu an parası?
Bunun belli belli.
Belli mi belli değil mi?
Bunun belli.
He.
Bellidir bunun, dur.
Olsun.
Hemen depoya kaldırım.
Olsun. Bıçak çıkardın aga sonuçta.
Aa. <laughs> Oğlum ya bak düşünüyordum biliyor musun?
Ee,
Diyorum video çekerken diyorum. Ben şimdi diyeceğim buradan A, A dört istiyorum. M dört A dört istiyorum falan diyeceğim. Ondan sonra gidecek bıçak çıkacak diyordum.
Yok abi.
Demeden oldu ya.
Güzel uçakmış.
Dur diğerini de açalım. <laughs> Yok mu ardı ardına?
Bedavadan bıçak işte.
Yok mu ardı ardına?
Ha. Güzel bir şey bilmiyorum aga. A K çıkar belki <laughs> falan.
<laughs> A K.
Söylemeyeceğim bir şey aga. Söyleyecek de.
Yok be, aldık maviyi.
Aldık mı?
Aga ne kadar çok Deagle çıkardım buradan ya.
Oo, bu Deagle güzelmiş ama.
Vallahi billahi. Harbiden. Ya ben de dedim şey, ucuz bir Deagle'a göre çok iyi. Şeyi var bak bende şurada. Star Trek Minimal Wear var. Ya iki dakika önce bıçak çıkarmışım, baktığım şeye bakar mısın ya? Dur şuna.
Değil mi?
Dur şuna bir bakalım. Ee, aç işte bir şey ya. Ne bileyim. <laughs>
Oo. Oğlum sende bu yok muydu böyle bir bıçak?
Yok yok hiç Kukri ilk defa.
Güzelmiş ya.
Yani.
Yani idare eder.
Ee, çok daha yani Fade falan olsa kapışmayın kardeşim.
Aga bizde de o kadar şans var be. Öyle ama.
Ya buna da tamamız. Buna da tamamız. <laughs> Yapıyordum, baktım hiç bu şeylerden, charmlardan açmamışız. Birer tane de onlardan açayım. Kırmızıdan istiyoruz tabii ki de. <laughs> Minik fincan. Seramik geldi resmen. Nerede o? Orada. Ha, mor. Yani. Güzel. Bir tane de silahlardan açalım. Mini A W P. Çok da iyi gelmemiş burada. Olsun. Part ikide görüşmek üzere. Bu videoluk benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.